Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber BioShock serisinin 17. bölümünde karşınızda. En son nerede kaldık diye sorarsanız arkadaşlar, en son bu vektörü yaymıştık ve bayağı bir savaşmıştık, bayağı bir para harcamıştık, bayağı bir can almıştık. Geçen bölümün sonlarına doğru videoyu tam orada bitirmiştim. Hatta canım kalmamış yanlış görmediysem. Şimdi param varsa gideceğim oradan gene bir silah almaya çalışacağım. Zaten save aldım. Eğer param yok, bizi burada bırakacaklarını düşünmüyorum. Yani müsaade ederseler bir gidip silah almam, yani silah dışında şey almam lazım, söyleyeyim şunu. Can almam lazım. Bakın pompalı ile tüfeğim bitmiş. Sadece şu an SMG'm var. Yani Thompson'ım var. Bir dakika, bir dakikanızı alırım, hemen geleceğim. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi şuralarda bir tane manyak var. Sesini duyuyorum da hani amacım da birazcık lootlamak çünkü çok fazla kaynak tüketimine gittim.
A man could start a business down here.
Göremiyorum ama burada bomba var. Bu abiyi öldürmek çok zor olmuştu geçen bölümden hatırlar. Bir tane daha patlamış bombaya denk geldim. Çok güzel. Almak zorundayım. Bir tane oldu. Çıkıp şu an bir bana vurabilir, o yüzden dikkatli gitmem lazım. Şuralarda falan galiba.
Yeah, right. It's gonna stake me.
İnanılmaz bir hasar kaynağı vurdu şu an bana. Burada ne oluyor ya? Biz buraya girmedik mi ya? O inanılmaz vuruyorlar bir de. Az buz da vurmuyor.
These assholes go get it.
Bekle be. İkisini de vurdum da arkadaşlar. Yani aldığım canı verdiler. İyi para çıksa bari. Hiçbir şey de çıkmadı. Neyse devam edeceğiz. Bir keşfedelim. Demek ki keşfedilebilecek bir şeyler var burada. Buralara girmedik herhalde. Düşmanlar buradan da geldi birazcık. Onu fark etmedim.
I sent you a wee package through the Pneumo. It's not much, but every little bit counts.
Yani geldiğimiz yermiş burası arkadaşlar. Ama geldiğimiz yerde bir ton adam var. Ve inanılmaz bir şekilde canımı aldılar benden. Ve tekrardan almam lazım şu an. Yani 3 tane alayım. 9 taneyle girmiştik hatırlarsınız. Yani oyun bizi bayağı bir tokatladı burada. Yapabilecek pek bir şey yok. Ben bir save alayım. İşin kötüsü pompalı mermim de çok az şu an. Tabanca mermim de çok az. Niye böyle oldu bilmiyorum.
Bir save alayım, devam edelim. Save aldım, devam edelim arkadaşlar. Buraya da girmiştik geçen bölümde. Hatta Lazarus vektörünü yaymıştık diye hatırlıyorum. Bir tane daha mı uğraşacağız böyle bir fight'la? İnanılmaz. Çok fazla canımız yok.
Well done, lad. Take a deep breath and enjoy it. And then head over to Rolling Hills and get the Bathysphere.
Derin bir nefes alıp bu işin tadını çıkar diyorsun.
Next stop is Ryan's house.
Umarım düşman fazlaca çıkmaz.
It's time for blood.
Ha, dediğim gibi birazcık da pek bir enerjim yok. Kusura bakmayın arkadaşlar. Gerçekten böyle olmasını istemezdim ama bir iki gün bu şekilde devam edebilir. Yani normal olacağını düşünüyorum. Hani keyfim pek bir yok açıkçası. Hani birazcık zaten birazcık yorgunum. Hani yorgunluktan ziyade biraz da açıkçası dediğim gibi bu son olan olaylar enerjimi aldı benden. Kesinlikle bu olayların da etkisi var. Geçen videomda bahsetmiştim. Düşman var. Gördüm. Çok iyi. Sen bir kere kafadan yedin. Ama siz inanılmaz vuruyorsunuz ya. Mermimi aldı. Veremem abi. Bütün paramı alıyorsun. Bütün paramı aldı. Yani şeylerle. Ha, bir tane mermi verdin. Çok teşekkür ederim. Şu an pek fight atabilecek durumda değilim açıkçası. Hani bilmiyorum ne kadar. Dolar vardı galiba orada. Evet. Küçük bir para vardı elimizde de şu an yok.
Why are you so resistant to the traditional methods of separating a man from his soul? You're not CIA, are you?
Galiba oyunun yavaş yavaş sonlarına doğru gelmiş de bulunuyoruz.
You belong to Atlas, the one roach I can't seem to exterminate.
Bilmiyorum, bu bölümde biter mi bitmez mi ama öyle bir durum içerisinde olduğumuzu düşünüyorum.
Don't worry. I just need time to find the proper poison.
Bakalım ne kadar. Ya Adem noktasına pek bir gerem yok. Evet, bu bölümde çok fazla küçük kız kurtarmadık ama bizim için pek fark etmez ya. Biliyorum hani küçük kız kurtarmadan, dem almadan ilerliyoruz ama zaten olabildiğince güçlüyüz şu an. Hani girmek istemiyorum. Eğlence kalesi diye bir yere geldik. Girmediğimiz bir yere benziyor. Şu an az çok resimlere baktığımda. Bakalım.
Bakayım yavaş yavaş kaç bölüm kalmış, onu da çok merak ettim ya. Evet, devam ediyoruz. Galiba yani yarısından fazlasından ilerlemişiz. Yarısına yakınız. Yani sondan daha çok yarısına yakınız ama yarısından fazla bir şekilde ilerlemişiz yuvarlarsak.
You're almost there. The spear to Ryan is up on ahead.
Yine iyi gidiyoruz ama. Abi yardım çantası bulduk. Bu beni sevindirdi.
Ryan's handed the keys to Fort Frolic over to a guy named Sander Cohen.
Yalan söylemeyeceğim. Ya bunları evet değiştirebilirim ama dediğim gibi.
Cohen's an artist, says some. He's a section 8, says I.
Hani pek şu an şeyim yok, craft yeteneğim falan.
I've seen all kinds of cutthroats, freaks, and hard cases in my life. But Cohen, he's a real lunatic.
2 dolar verelim.
Guy's a wolf psychopath.
Yine gibi 2 dolar dolandırıldık galiba ama neyse. Ya bunu alamıyorum zaten ya. Eyvah eyvah. Can için bu riske gireceğim. Can için bu riske gireceğim. Şu an gidiyorum arkadaşlar. Şu an kaçıyormuş gibi yapacağım. Bakalım işe yarayacak mı ya? Çok merak ettim şu an. Oyun bence oraya taşımaması lazım. Batisfere attım, kaçtım yani. Evet şu an. Peki geri döndüğümde devam edecek mi? Olay o bence. Oyun bu arada bu durak yani Batisfer olayını daha önceden vermemişti galiba. İlk defa veriyor. Ha, daha bölümün başına bile dönebiliyorum galiba onunla. Daha 5-4 durak falan daha var. Çok ilgimi çekmiyor açıkçası. Evet, birini save aldı. Şu an alarmdan kaçtım. Yani etik olup olmamasını bilmiyorum ama bence etiklikten ziyade böyle bir şey yapılıp yapılmaması önemliydi ve yapılıyor. Gayet de işe tavsiye ederim. Save alacağım şimdi. Yani bilmiyorum, böyle bir şey olması yani bizim işimize yaradı. Şimdi buradan gitmem lazım. Buraya gitmeden önce buraya gireceğim. Tamam, gördüm. Gördüm. Yoksun lan, neredesin? Hala görmüyorum seni şu an eğer korkutmaya çalışıyorsan. Bunu almayacağım kanka, tamam belli.
Telekinezi yeteneğim var mı? Ulan uçurduk ki. Alayım bari onu ya. Ne verdi ki o? Bir şey de vermedi. Canımız çok az, bir tane basacağım ya. O bu bizi kafamıza bir şey mi fırlatıyor yukarıdan? Galiba. Hasar yiyoruz çünkü. Neyse. Tamam, boş boş. Bir tane mermimiz var. Ne oldu şimdi? Kapattınız bunu da. Abi niye kapattınız bunu ya? Tamam.
Ah, that's better. Atlas Ryan. Atlas Ryan. Da, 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 da.
Gene boss fight gibi bir şey mi atacağız? Ya boss fight şu an ya atalım da yani ne gerek var?
Time was, you could get something decent on the radio. The artist has a duty to seduce the ear and delight the spirit. So say goodbye to those two blowhards and hello to an evening with Sander Cohen.
Sander Cohen'ı burada. Cohen. Bularız Cohen'ı. Yes.
No, I haven't seen a sign of real life down here in months.
Teşekkür ederim ya.
Let's see if you're just another Johnny-come-lately, or maybe something more special.
Yine kafamıza bir şey atacak. Buradan kapı yok. Buraya nasıl geçeceğiz ki? <laughs> Ya inanılmaz. Nasıl geçeyim oğlum ben buradan buraya? Yani eyvallah da geçilmiyor ki be abim. Hani kepenk var direkt. Geçemiyorum yani.
Come on! I just want to talk to somebody!
Ha. Gelin abim dur gel.
Come on! I just want to talk!
Gitti. Gitti abi.
Nicely done. Where did you study?
Öldü.
Öldü. Güzel. Ya mermi nasıl yakmaz onu ya? Tek yedi. Şu an yandığını farz ediyorum.
Oh, I can smell the malt vinegar in this one. I've waited so long for something tasty to come to this little burg, but all that
Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz bu arada, videoyu bitirmeyeceğim, birazcık daha oynayalım. Çok uzun bir video olmayacak gene.
pass are yokels and rubes.
Gene 20-22 dakikalık bir video planındayım ama.
Where are my manners? Come in! Come in! Sander Cohen awaits you at the Fleet Hall.
Güzel güzel salonunu açtı şu an.
Welcome to Fort Frolic.
Bir save alacağım çünkü biraz keşif yapmak istiyorum, ölmeyelim. Save aldım.
No need to thank me for jamming the transmissions of those boors, Atlas and Ryan.
Gezeceğim biraz. Yani dolaşacağım, <laughs> gezeceğim derken.
Let them have their squabble. The artist, yes, the artist knows there is richer earth to till.
Aa, kırılmıyor. Güzel. Kamera var buralarda bir yerde.
For example, I test you, little moth, but for a reason. I test all my disciples. Some shine like galaxies, and some
Bir tane var şuradan, zaten çok para var. <laughs> Diyecektim, para yok bu arada. Alışmışız da.
burn like a moth at the flame. Come now, into my
Ah, yanlış şey aldım ya. Gördüm bu arada. Oğlum ne yapıyorsunuz siz? Zırhlayıcı mermi attım. Allah kahretmesin ya. Mecbur bunu atıyorum. Mermim yok arkadaşlar. Bunlardan ver bari de. Yani elimizde dursun. Aa, tabii bu şeyi kullanınca mavi iksiri de artıyor. Bunlara gezeceğiz arkadaşlar. Yani oyun bize küçük kızları, yani küçük kızları o büyük şeyden kurtarmamızı istiyor da.
Tamamdır.
The Wild Bunny by Sander Cohen.
Hikaye anlatımını pek iyi değilim. Farkındayım, kusura bakmayın.
I want to take the ears off, but I can't.
Şu an değilim yani.
I hop, and when I hop, I never get off the ground. It's my curse, my eternal curse. I want to take the ears off, but I can't.
Buralar var.
It's my curse. It's my fucking curse. I want to take the ears off.
Oğlum buradan mı geleceksin?
Take them off!
Ya böyle bir şey yok. Nereden gördün beni kanka ya? Buradan atlayarak giremiyor mu? Kamera var. Şu kameraya şöyle güzel bir sürpriz yapacağız. Mecbur çünkü. Tamam.
I worked the meatball beating with Little League, and even I'm shocked at the cold blood that oozes out of these artistic types.
Şu an dolaşmak istediğim için gitmiyorum kolay kolay.
This broad Culpepper and that fruit job Cohen are in some kind of feud.
Bu elektrikli patlayan şey.
And Cohen's looking for my security detail to pick sides. The next thing I know, I'm called into Ryan's office to talk about the whole mess. Goddamn nut job artists.
Oo. Psikopat çok. Yine bir save akar arkadaşlar. Yaklaşık 16 dakikalık bir video olmuş. Birazcık daha oynayacağım. Yaklaşık 5-10 dakika falan, 6 dakika. Yuvarlayalım. Buradan gideceğiz, farkındayım. Bu şey abilerden var adam arkadaşlar. Veremem kanka, kusura bakma. Hani tabanca mermisine de veresim gelmiyor o kadar para. Bulmam lazım. Bir tane şey harcadığımın gene farkındayım. Çok para harcadık aslında ama. Boş boş. Şöyle de boş.
Some hired Betty tried to sell me on those fancy Oxford Club ciggies. No thanks.
Silah geliştirme şeyi bulduk. Güzel.
I told her I'm a nickel tie man. Always will be.
Kimyasal atar, tüketim oranı, bomba atar, pompalı tüfek hasar artışı, tabanca şarjör bırakır.
Why? Well, they smoke good and don't cost half a damn. Who cares if the things are made out of seashells and fish eggs?
Pompalı tüfek hasar bastı. Yani hepsinin şu an hasarı daha fazla. Mermi yok ama. Ama mermi yok. Mermi çıkmıyor. Neyse arkadaşlar, dilerseniz bu videomuzu bitirelim. Yani yaklaşık 18 dakika olmuş, konuşmamla beraber 20 dakika olacak. Bir save alayım, devam edelim bir ikinci konu.
İlk önce bir işimizi halledelim.
You even smell like a woman!
Anladınız siz onu.
Don't run! We were just getting started!
Bunu videoda yapacağım. Çık hadi önüme.
Things were supposed to work out for me down here.
Hadi.
Ryan! When's my turn, you son of a bitch?
Ne oldu kanka? Yani dediğim gibi bu aralar gerçekten zor zamanlar ülkemiz adına. Hali ülkemizin adına ben de birazcık bu ülke böyle kötü bir gidişat var. Pek enerjik olamıyorum ama bu haftadan sonra kısmetse birazcık daha hani tabii bu videoda çektiğimde hani sizleri de azıcık hani <laughs> azıcık eğlendirmek istiyorum. Hani çok böyle nasıl diyeyim size, yani kendim pek açısından mutlu değilken video çekmeyi pek seven bir insan değilim ama bu işi yapıyorsam da böyle ne yazık ki böyle yapamam. Hani bu hafta kısmetse bir sıkıntı olmadığı sürece bu videolara devam edeceğim. Hani atabildiğim süreçlerde genellikle video atıyorum zaten. Yani dinlendiğim zamanlarda dinleniyorum. Atamadığım zamanlar atamıyorum bazı sebeplerden dolayı. Yani şu an atabiliyorken bu videoları size ulaştırıyorum. Kusura bakmayın dediğim gibi. İyi bir video olduğunu düşünüyorum. Yaklaşık 20 dakika. İlerleyen günlerde kısmetse devam ettiğimiz takdirde video süreleri birazcık daha uzayabilir. Yarım saat olmayabilir ama 25, 23, 27 bu süreçlerde değer alabilir. Dediğim gibi kendinize bakın, sağlıklı kalın. Kısmetse görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.